Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bana annem karne hediyesi aldı. Daha babam da alacak. Öğretmen bir tane kitap istemiş, onu alacağız. Ve babam 200 lira verdi ve hediye de alacak, puzzle alacak, bir şeyler alacak. Siz onu geçin. Şu an balkondayım. Balkonda olduğumun kanıtı. Şimdi size bir göstereyim. Şunu silelim hepsini. Şuradaki şeyleri falan filan. Aa, kalp var burada. Şurada ben bunu bilmiyordum. Şuradan bastırarak çıkıyormuş bu. Buraya mesela ben bir şey yazacağım ama size sürpriz olsun. Buraya koyacağım telefonu. Şu an görseniz hemen anlayacaksınız birinci harfinden. Bir saniye, yazıyorum şu anda. Çok güzel yazıyor. Yalnız burada bir tane harfini yanlış yazarsanız gidiyor. Ve yazdım arkadaşlar sizin için. Ay, gözüküyor az kalsın. Yazdım bakın, takip et yazdım. Şimdi mesela tabii bu de aldık da şunu kardeşinizin eline veriyorsunuz ama kardeşiniz silecek diye korkuyorsunuz. Şurada bir düğmesi var. Şöyle yaptığınızda silinmiyor. Eğer bunu ben açayım bir saniye durun. Açtıktan sonra böyle yaptığınızda siliniyor hepsi. Bir iki kere bassanız daha iyi oluyor. Daha güzel temizlenir, siliniyor. Görüşmek üzere. Bir şey. Görüşürüz. Ay. Onun diğer şeyi çıkmamış. Görüşürüz.